on bir sıfır beş bin dokuz yüz seksen altı Ordu doğumluyum. E, memur bir ailenin çocuğuyum. E, bir kız kardeşim ve bir abim var. E, kız kardeşim burada Ordu'da ticaret borsasında memur. Abim İzmir'de e, büyük bir şirkette yönetici vasfında çalışıyor. Biz de e, Şarkiye Mahallesi'ne e, mahallenin takdiriyle muhtar olduk bu genç yaşta. Bu şekilde devam ediyoruz. Mahallemiz e, Ordu'nun kalbi dediğimiz bir mahalle. E, gerçekten öyle. Çünkü ticari faaliyetlerin e, bolca yürütüldüğü bir mekan. E, bankalar, Büyük, Ordu Büyükşehir Belediyesi, haricinde ticaret borsası ve birçok işletmelerin e, kapsayan bir mahalle. E, mahallemiz zor ama zevkli bir mahalle. E, bu yüzden de mahallemizi e, çok ayrı derecede seviyoruz. Her zaman söylediğim gibi Şarkiye Mahallesi'ni evimiz olarak benimsedik. Onunla alakalı da çalışmalarımızı devam ediyoruz. Muhtar olduktan e, sonra zaten belli bir sürede e, muhtar evimizi e, yapmayla uğraştık. Kendi ellerimizle ilk yaptığımız iş muhtar evimizi kendi ellerimizle inşa etmek oldu. E, şahsım ve azalarımla birlikte büyük bir mücadele verdik. E, büyük sıkıntılara e, göğüs gererek muhtar evimizi yaptık. Daha sonrasında mahallemizin büyük problemi olan mahallemizin altyapısını komple temizliğini yaptırdık. Ee, önemli caddelerinden olan Fevzi Çakmak Caddesi'nin e, asfaltını yenilettik. Şimdi kaldırımlarını yaptırıyoruz. Haricinde e, mahallemizin aktif olmayan yolları vardı. Onların trafiğe açılmasıyla alakalı büyük bir çalışma yaptık. E, park problemimiz çok. E, bununla alakalı e, birçok e, kişilerle görüşüp bununla alakalı çözümlere başvurmaya çalıştık ama hala da çalışmalarımız devam ediyor. Muhtar olduktan sonra zaten belli bir sürede e, muhtar evimizi e, yapmayla uğraştık. Kendi ellerimizle ilk yaptığımız iş muhtar evimizi kendi ellerimizle inşa etmek oldu. E, şahsım ve azalarımla birlikte büyük bir mücadele verdik. E, büyük sıkıntılara e, göğüs gererek muhtar evimizi yaptık. Daha sonrasında mahallemizin büyük problemi olan mahallemizin altyapısını komple temizliğini yaptırdık. Ee, önemli caddelerinden olan Fevzi Çakmak Caddesi'nin e, asfaltını yenilettik. Şimdi kaldırımlarını yaptırıyoruz. Haricinde e, mahallemizin aktif olmayan yolları vardı. Onların trafiğe açılmasıyla alakalı büyük bir çalışma yaptık. E, park problemimiz çok. E, bununla alakalı e, birçok e, Kişilerle görüşüp bununla alakalı çözümlere başvurmaya çalıştık ama hala da çalışmalarımız devam ediyor. E, zaten bize de uygulama var, FİTAŞ uygulaması var. Onunla e, sürekli mahallemizde bulunan koronavirüs e, yakalanan vatandaşlarımızı takip ediyoruz. Bununla alakalı mahalle halkımızla beraber e, sürekli istişare halindeyiz. E, bu hastalığa yakalanan e, vatandaşlarımızı da e, arayıp ihtiyaçlarını gidermeye bizzat e, şahsım ve bazı arkadaşlarımla beraber mücadele ediyoruz. Özellikle Şarkiye Mahallesi'nin e, büyük bir sorunu olan e, alkollü mekanların şehir dışına taşınmasıyla alakalı bir imza kampanyası başlattık. E, bu konuda da e, yedi saatte beş bin üzerinde bir imza topladım. E, bu imza kampanyasını topladıktan sonra e, imzaları ulaştırmam gereken mevkilere iki aylık süreçte bu imzaları ulaştırabildim. E, bu imzaları ulaştırdıktan sonra da e, bekliyoruz. Şu anda Büyükşehir Belediye'miz olsun, Valimiz olsun, Altınordu Belediye Başkanımız olsun. E, bunlarla istişare edip e, alkollü mekanların şehir dışına taşınmasıyla alakalı gerekli çalışmalar devam edecek. Ediyor da zaten. E, Proje Etüt Daire Başkanımızın e, gözetiminde tabii bu Büyükşehir'in. E, İnşallah kısa bir süre içerisinde alkollü mekanların şehir dışına taşınmasıyla alakalı çalışmamız bitecek. Yalnız şunu da altını çizmek istiyorum. Alkollü mekan derken e, mahalle e, mahalle aralarında, bina altlarında bulunan müzikol e, ve bayan garson çalıştıran yerlerin gitmesini istiyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki e, alkol kültürü çok farklı. Biz bir turizm kentiyiz. E, bütün alkollü mekanların şehir dışına taşınmak doğru olmayacaktır. Çünkü e, bütün alkollü mekanların şehir dışına taşınması demek mahalle aralarında e, alkol alacak kişilerin çoğalmasına sebep olur. Bunun önüne geçebilmek için de sadece ve sadece bina altlarında bulunan e, müzikli ve bayan garson çalışan yerlerin gitmesini istiyoruz. Zaten alkol e, mek, alkollü mekan işleten e, mekan sahiplerimizin de bize çok büyük bir desteği var. Hani biz kendi kafamıza göre biz istemiyoruz, e, buradan gitsinler gibi bir çabamız yok. Her şey iki tarafında e, ikili münasebeti doğrultusunda gidiyor. O yüzden inşallah kısa bir süre içerisinde de Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Altınordu Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, e, bunların da büyük desteğiyle inşallah bu problemi de e, gün yüzünden kaldıracağız.